Değerli izleyicilerimiz, Yaşar Üniversitesi Lisansüstü Kariyer Söyleşilerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz 2014 Turizm İşletmeciliği Lisans, 2017 Turizm İşletmeciliği Yüksek Lisans mezunumuz. Aynı zamanda şu anda BISETA Turizm Organizasyon Acentesi Müdürü sevgili Sezin Tağıl. Sezin'cim hoş geldin programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Davetiniz için çok teşekkür ederim öncelikle.
Mutlu olduk seni gördüğümüze çünkü 2007 yılından beri görüşememiştik.
Ben,
Şimdi ben bizi izleyen aday öğrencilerimize kısaca onların merak edebilecekleri alanlarda sana sorular yöneltmek istiyorum.
evet,
İlk sorumu lisans eğitiminle başlamak istiyorum.
tamam.
Çünkü sen bizden lisans mezunusun.
Tamam.
Yaşar Üniversitesi Turizm İşletmeciliği bölümünü nasıl tercih ettin? Bu bölümde almış olduğun eğitim sana neler kazandırdı?
Şöyle öncelikle bölümü tercih etme sebebim ailemin de aslında turizmci olması. Ben gerçekten çocukluğumdan beri otellerde büyüdüm diyebilirim. Bu bölümü çok istiyordum. Yaşar Üniversitesi'ni tercih etme sebebim de İzmir'e ait bir kurum olması, Yaşar Holding'e ait olması, öğretim kadrosu, oradan almış olduğum referanslar. Bunların sonucunda Yaşar Üniversitesi'ni tercih ettim. Çok güzel orada hazırlıkla birlikte 5 yıl olmak üzere çok güzel bir lisans eğitimi yaşadım. Zaten İzmir'de kalmayı istiyordum. Turizmde ailemden gelen bir meslek olduğu için o bölümü tercih ettim.
Aslında senin çok zorlanmadığın bir alan olmuş. Çünkü aileden gelen zaten bir altyapı mevcut bununla ilgili.
Evet, evet,
Dolayısıyla senin lisans eğitim sürecine kadar zaten bu konuyla ilgili çeşitli bakış açıların, bilgi birikimin zaten oluşmuş gördüğüm kadarıyla. Sezin'cim, 2007 yılından beri, yani lise döneminden beri sen özellikle Türkiye'de ve Amerika'da çeşitli yerlerde hem staj yaptın hem de iş deneyimine sahip oldun.
evet.
Mesela bunlar arasında Swiss Hotel, Swift House Inn var, La Quinta Inn and Suites, Ilıca Otel, Kaya Prestige, Mövenpick gibi önemli oteller ve işletmeler var.
Evet.
Ben özellikle bizi dinleyen arkadaşlarımız için sormak istiyorum. Bu staj ve iş başvuruları neye göre yapıldı, nelere dikkat ettin buralara başvururken ve özellikle işletmeler bu başvurular esnasında aday olarak senden ne gibi evraklar istediler ya da ne gibi bilgiler istediler?
Hı hı. Şöyle, sizin de dediğiniz gibi ben lise dönemimden itibaren aslında bu sektörde çalışmaya başladım. O zamanlar otellerin cateringleri, işte düğündür, organizasyonlardır, catering hizmetleri oluyordu. Ben orada garson olarak çalışıyordum. Üniversitede de aynı şekilde hazırlıkta okurken daha üniversiteye ilk girdiğimde Swiss Otel'de kat görevlisi olarak 3-11 shiftinde staj yapıyordum. Aslında bunlar zorunlu değildi. Tamamen gönüllü yaptım ben bunu. Çünkü dediğim gibi ailem sektörün içinde olduğu için hep bana şöyle dediler: eğer turizmci olacaksan en alt basamaktan çıkmak zorundasın. Otelin her departmanına hakim olman gerekir.
En aşağıdan başlamak zorundasın dediler. Ve ben hazırlıktayken Swiss Otel'de kat görevlisi olarak başladım. Orada dediğim gibi 3-11 shiftinde çalışıyordum. Daha sonra bütün üniversite hayatım boyunca kat görevlisi, bulaşıkhane, öyle öyle yükseldim. Ön büroda çalıştım, satış departmanında, muhasebede çok fazla tecrübem olmuştu. Ve bunların hiçbiri aslında benim zorunlu stajım değildi. Tamamen gönüllüydü ama kendimi çok güzel donandırdım. Zaten üniversitedeki hocalarım da bunu biliyorlardı ve hep çok takdir ediyorlardı. Daha sonra Work and Travel programına katıldım ben üniversitede. Birinci sınıftan başlayarak 4 yıl boyunca her yaz Amerika'ya gittim bu programla. Şansıma Work and Travel programında da kendi sektörümle ilgili çok fazla iş imkanı vardı. Bir de burada mesela İzmir'de kat görevlisi olarak çalıştığım için Amerika'ya gittiğimde aslında bildiğim, tecrübe ettiğim bir bölümdü. Haliyle orada da çok dikkat çekti. Yani aslında işte biliyorum, yapabiliyorum. Zaten İzmir'de yapmışım bunu Türkiye'de. Karşı tarafın da çok hoşuna gitmişti. Yani çok donanımlı bulmuşlardı beni bu anlamda. Zorunlu stajımı da Amerika'da saydırdım. İlk gittiğim sene dediğim gibi housekeeping'de çalışıyordum. Daha sonra garson olarak çalıştım. Bir bakery'de çalıştım kasada. Dört kere üst üste gittim. Son 2 yılımda da Boston'daydım. Boston'da La Quinta Inn Hotel'in kat görevlisi olarak gitmiştim. Ama o kadar artık tecrübelenmiştim ki İngilizcem de zaten Yaşar'da da İngilizce eğitim alıyorduk. İngilizcem de çok gelişmişti ve beni resepsiyona almak istediler. Bu benim için çok güzel bir duyguydu. Yani kat görevlisi olarak gidip resepsiyona geçmiş olmak. Öyle olunca ben Yaşar Üniversitesi'ndeki stajımı da orada annem gönderdi hemen evraklarımı kargoyla. Bölüm başkanımız Gökçe Hoca ile konuştum hani kabul olur mu diye. O da çok memnun, yani harika olur dedi, Amerika'da saydırdım zorunlu stajımı. O şekilde resepsiyon görevlisi olarak da stajımı yapmış bulundum. Hem Türkiye'de hem Amerika'da tabii sektörü tanımak, deneyimlemek benim için çok artı oldu. Üniversiteden mezun olduğumda çok dopdolu bir CV'm vardı ve her departmanı görmüştüm. İyi ki yapmışım diyorum.
O kadar güzel anlattın ki aslında bizim her zaman öğrencilerimize özellikle vurguladığımız akademik eğitimlerinin yanında stajla mutlaka almış oldukları eğitimi desteklemeleri gerektiği, mezun olduktan sonra nasıl bir ortamda çalışacaklarına dair, hangi departmanın onlara uygun olduğuna dair bir deneyim elde etmeleri için stajın ne kadar önemli olduğunu her zaman vurguluyoruz. Sen de o kadar güzel bir yol izlemişsin ki burada.
Çok.
Hem staj yaparak Türkiye'de hem de yurt dışında zamanını değerlendirerek almış olduğun eğitimin ve altyapının, yapmış olduğun stajların sana kazandırdığı avantajla başvurduğun yerin daha da üst kademesinde farklı bir pozisyonda görevlendirilmişsin.
Evet.
İşte biraz da işi tanımak için, hangi bölümün bize uygun olduğunu kavrayabilmek için staj son derece önemli.
Evet.
Seni bir kere daha tebrik etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten özellikle uygulamalı bilimlerin yapılmış olduğu, uygulamalı bilimlerin yoğun olduğu alanlarda mutlaka öğrencilerimiz detaylı stajlar yapmalı, farklı bölümleri tercih etmeli ve kendisini tam olarak nerede konumlandırmak istediğine karar vermeli.
Hı hı.
Bunların sana çok şey kazandırdığına inanıyorum.
Kesinlikle.
Nitekim şimdi iş hayatında da herhangi başka bir çalışmada da bu deneyimler sana ileride yol gösterecek mutlaka.
Kesinlikle.
Lisans eğitimini tamamladıktan sonra hemen yüksek lisans eğitimine başladın. 2014 yılında da mezun oldun.
Hı.
Sonrasında yüksek lisans başvurusu aslında senin için önemli bir süreçti. Çünkü almış olduğun zaten aileden gelen, lise zamanında gerçekleştirdiğin lisans eğitimiyle taçlandırdığın bu akademik çalışmalarını sonrasında bir üst boyuta taşıdın ve yüksek lisans eğitimini yaptın.
Evet.
Biraz yüksek lisans başvurusundan bahsedebilir miyiz? Turizm işletmeciliği alanında başvuru yapacak arkadaşlarımız için Yaşar Üniversitesi Turizm İşletmeciliği alanında yüksek lisans programımız hangi hocalarımızdan oluşuyor, nasıl bir eğitim ortamımız var?
Hı hı. Yüksek lisans benim hemen ben 2014 yılında mezun oldum. Hemen akabinde hiç ara vermeden yüksek lisans yapma kararı aldım. Ben lisans döneminde okulumu gerçekten çok seven bir öğrenciydim ve hocalarımla ilişkim çok iyiydi. Hala daha öyle. Ve o dönem böyle okulda kalmak mı, akademisyen olmak mı, ortalamam da çok iyiydi. Akademisyen olmak mı yoksa sektöre atılmak mı? Öyle bir dönem yaşıyordum. Ne yapmak istediğime karar verme dönemi. Zaten hani günümüzde artık üniversite mezunu olmak da yetmeyebiliyor. Bu nedenle yüksek lisansı çok önemsedim. Yüksek lisans programına başladım. Yine Gökçe hocamız, bölüm başkanımız, Orhan İçöz, çok değerli hocalarımız vardı, Perika Hoca. Zaten lisanstan tanıyordum hepsini aslında, hiç yabancılık çekmedim. Bir de üstüne Erasmus öğrencilerle aslında bir arada olma fırsatım oldu yüksek lisansta. Farklı kültürlerden gelen arkadaşlarımızla bir arada olmak. Bir de daha butikti tabii yüksek lisans. Yani lisans eğitimi gibi değil. Daha az kişiydik, daha makaleler yorumluyorduk, yabancı öğrencilerle daha iç içeydik. Hem özgüvenimi çok güçlendirdi, hem de sektörümü daha iyi tanıma fırsatım oldu.
Daha sonrasında o süreçte yüksek lisans eğitiminde aslında kendi sektörümde olmak istediğime karar verdim. Çünkü kendime güvenim arttı ve kendi işimi yapabilme fırsatım oluştu. Ailemin de bana inanıp güvenmesiyle, benim de başarımla kendi işimi yapma imkanım olunca yüksek lisans eğitimimi tamamlayıp kendi işimin başına geçtim. Ama o dönem akademisyen olmayı da çok önemsiyordum ve istiyordum. Yani kendi işim olmasa çok isterdim okulda kalmayı ve Yaşar Üniversitesi'nde kalmak istiyordum kesinlikle yani. O kadar. Çok keyifli geçti benim için lisans, yüksek lisans. İyi ki yapmışım. Evet, evet.
Özdemir Umutlu hocamız nezdinde tüm hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Özellikle turizm alanı sizin hocalarınızla birebir iletişim kurabildiğiniz, hatta mezun olduktan sonra bile sektörün içerisinde çeşitli projeler gerçekleştirdiğiniz, bilgi alışverişinde, fikir alışverişinde bulunduğunuz bir ortam.
Evet.
Dolayısıyla
Ya şu an iş arkadaşı, sözünüzü kestim ama şu an iş arkadaşı gibi olduk hocalarımızla yani. O kadar keyifli bir şey ki.
evet,
Bir de bizim lisans eğitimimizde de bizim okulumuzun turizm bölümü gerçekten uygulama kısmına da çok önem veriyor.
ne kadar güzel.
Ben hatırlıyorum biz lisans dönemindeyken 5 yıldızlı otellerde departman müdürleri olsun, otel genel müdürleri olsun gelirlerdi bize seminer verirlerdi, bir arada olurduk. Birebir görüşme imkanı olurdu. Bir de staj içinde bize bu ortamı yaratmıştı hocalarımız. Onun dışında biz mesela bir dersimiz vardı bizim mutfak sanatları. Kuşadası'nda 5 yıldızlı bir otelin biz mutfağına gidip oradaki baş aşçılardan cheesecake yaptık, ekmek yaptık, öyle eğitimler almıştık. Yani o kadar keyifli derslerimiz vardı ki bizim ve sektördeki deneyimli, tecrübeli, sektörde tanınmış isimlerle birebir tanıştık. Sohbet etme fırsatımız oldu. Yani okulumuz da bunu çok önemsiyordu. Sadece teori değil, uygulama kısmında da çok yol almamızı sağladılar.
Ne kadar güzel, böyle şanslı bir ortamda eğitim aldın.
Evet,
Böyle güzel, böyle bilgili akademisyenlerimiz sizlerin geleceğinize yol gösterecek şekilde sektör profesyonelleriyle sizi buluşturdular. Uygulamaya çok önem verdiler. Çok önemli projeler ve kongreler düzenlediler.
kesinlikle.
Size gündeme dair en güncel kullandığınız programlara kadar öğrettiler. Yurt dışı imkanları sağladılar.
Doğru.
Dolayısıyla bu süreç aslında sizin için bitmesi istenmeyen bir süreç gibi değil mi? Sürekli bir şey öğreniyorsunuz ve sürekli aslında sektörün içerisinde işliyorsunuz derslerinizi.
Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla da son derece dinamik ve keyifli bir ortamda.
Çok keyifli.
Ben belki doktorayı da yaparsın diye düşünüyorum. Akademik kariyeri çok tekrar ettin çünkü akademisyen olmak istiyorum diye. Neden olmasın?
Çok evet gerçekten neden olmasın yani bilemiyorum tabii ki ama ben çok güzel bir üniversite dönemi yaşadığım için yani belki de olabilir bilemiyorum. Hatta Gökçe Hocam'la öyle bir konuşmamız da olmuştu.
Neden olmasın? Belki olabilir.
Harika, ne kadar güzel. Bize biraz yüksek lisans tezinden bahsedebilir misin? Gökçe hocamızın danışmanlığında gerçekleştirdin, değil mi? Yüksek lisans tezini yanılmıyorum.
Evet, ben tezsiz proje, tezsizdi benim yüksek lisans sürecim ama evet hep Gökçe Hoca sağ olsun bana yardımcı oldu o dönemde.
Hı hı.
Aslında ilk başta tezli düşünmüştüm ama daha sonra dediğim gibi o okulda kalmayıp sektöre atılmak istememle beraber tezsiz olarak ben devam ettim. O şekilde.
Aslında bir aile işletmesindesin yanılmıyorsam, değil mi?
Evet,
BISETA Turizm ve Organizasyon aslında ailenizin bir şirketi. Sen de orada müdür olarak görev alıyorsun, üst düzey yönetici olarak.
evet, evet.
Turizm alanında kendi şirketinde çalışmayı neden tercih ettiğini sormak istiyorum. Çünkü çok güzel bir altyapın var. Aslında başka yerlerde de çok farklı pozisyonlarda görev alabilirdin, deneyim elde edebilirdin.
Hı hı.
Neden kendi şirketinde çalışmayı tercih ettin? Belli bir süre sonra farklı alanlarda da deneyim kazanmak ister misin bu bilgi birikimiyle?
Ve şöyle aslında turizm evet çok fazla tecrübe ettim. Çok güzel otellerde staj yapma imkanım oldu. Hatta böyle hiç unutmuyorum Swiss Otel'de bir iş görüşmesine gittiğimde senin CV'in çok dolu, çok güzel. Seni hangi departmana koyalım bilemedik gibi böyle çok güzel tepkilerle karşılaşmıştım. Şöyle oldu, kendi işimi yapmak yani aslında yüksek lisans döneminde daha vizyoner bir bakış açısı elde ettik. Farklı pencerelerden bakmayı öğrendik ve benim o dönemde kendime güvenim çok yerine geldi. Ve kendi işimizi yapma fırsatımız oluşunca annem sağ olsun bu konuda işte hani bu kadar bilgi birikimim var, tecrübem var. Ben seninle yola çıkmak istesem ister misin diye bana sorması, bana güvenmesi beni çok mutlu etti.
Ne kadar güzel.
Aynen öyle. Zaten ilişkilerim otellerle birçok arkadaşım zaten şu an çalışma arkadaşım otellerde çalışıyorlar. Diyaloglarımız çok iyi. Böyle bir fırsatımız oldu. BISETA Turizm Seyahat Acentası. Biz hem acente kısmındayım ben hem de İzmir'de bir otelin işletmeciliğini yapıyoruz. Aslında ben hem otelci hem acentacıyım şu anda.
Harika.
İkisini de evet aynen ikisini de şu an kullanma fırsatım oldu. Şöyle kendi işimi yapmak tabii ki de bir avantaj. Özellikle bu yaşımda bunu yapıyor olabilmek benim için çok keyifli. Bu da kesinlikle daha önceki çalışmalarımın verdiği, bana kattıklarıyla olduğunu düşünüyorum. Çünkü turizm sektöründe gerçekten basamak basamak çıkmak gerekiyor. Yani biz böyle genelde hani mezun olunca direkt yönetici olayım, işte departman müdürü olayım gibi değil de gerçekten kendimizi donandırmak, her türlü departmanı bilebilmek. Bunlar bizim sektörümüz için oldukça önemli. Ben de bunları yapmış olduğum için aslında en başından zaten işte eğitimimle beraber de bunu taçlandırarak belli bir seviyeye gelmiştim. O yüzden kendi işimi yapıyorum şu anda.
Gayet keyifliyim, mutluyum.
Harika.
Güzel geçiyor.
O kadar güzel anlatıyorsun ki aslında böyle hiç kesmek istemiyorum ama hazır sen de değinmişken turizm alanında kariyer yapmayı düşünen, bu alanda eğitim almak isteyen arkadaşlarımıza neler önereceğini sormak istiyorum.
Gerçekten. Hı hı.
Hem stajlarınla hem deneyimlerinle, bir de özellikle mesela kendime güvenim arttı, farklı departmanları görerek bakış açım çeşitlendi, farklılık yarattı bende dedin. Hem işletme farklılığı hem farklı ülkelerdeki kültürel farklılıklar hem de meslek alanıyla ilgili gelişmeleri takip ediyor olman sana çok şey kazandırdı.
Evet.
Dolayısıyla aday öğrencilerimize mesleklerinde başarılı olmak için neler tavsiye edersin?
Hı hı.
Kendilerini nasıl yetiştirmeliler, neler yapmalılar? Mesela seni sürekli takip ettiğin yayınlar var mı? Dünyadaki turizmle ilgili gelişmeleri, sektörle ilgili gelişmeleri, güncel bilgileri nerelerden takip etmeliler gibi bu konuda görüşlerini almak istiyorum.
Hı hı. Yani dediğim gibi turizm gerçekten uzun bir yol ve pratik kısmı da çok önemli. Mesela sadece üniversitede işte 75 gündü sanırım bir zorunlu staj dönemimiz vardı. Ama sadece bu staja bağlı kalmayıp kendilerini okurken olabilir, yaz aylarında olabilir, gönüllü staj yaparak, otellerde çalışarak ya da yazlık yerlerde kesinlikle donandırmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim sektörümüz böyle bir sektör. Ben mesela dediğim gibi Work and Travel programının çok faydasını gördüm ve çok eşime, dostuma, herkese bunu çok tavsiye ediyorum. Çünkü hem dilim gelişti, turizmin olmazsa olmazı. Hem farklı bir ülkede bu işi yaptım. Yani işin Amerika'daki kısmına da hakim oldum, Türkiye'de hakim oldum. Çok fazla şey kattı bana. Yurt dışındayım, resepsiyonda çalışıyorum. Yani müthiş bir şey benim için. Ve dediğim gibi mesela ben orada kendi kendime o departmanın sahibi oldum. Yani baktılar İngilizcem iyi, kendimi ifade edebiliyorum. Resepsiyonda da bir açıkları vardı şansıma. Yani düşünür müsün resepsiyona girmeyi dediler. O kadar onur vericiydi ki benim için. Mesela bunlar hep benim kendimi donandırmamla oldu. Okulumuzda mesela Erasmus, ben Erasmus programına katılamadım ama Erasmus'a giden arkadaşlarım oldu. Bu tür yurt dışıyla, bizim okulumuz çünkü yurt dışıyla çok bağlantıları olan, yurt dışındaki okullarla entegre bir okul olduğu için bunu kesinlikle değerlendirmeliler diye düşünüyorum. Erasmus yapabilirler, Work and Travel yapabilirler, burada stajlarını yapabilirler. Okulda dediğim gibi biz sektörden birçok deneyimli profesyonel isimle tanıştık. Yani hocalarımız sağ olsun bizi hep bir araya getirdi, karşılıklı görüşme fırsatları yarattı. Yani bunları değerlendirebilirler. Ulaşabilmek zor değil. Yeter ki isteyelim.
Şimdi mesela pandemi yaşıyoruz. Turizm çok dinamik bir sektör. Yani hiçbir zaman insanoğlu var olduğu sürece bitmeyecek. Ama ne oldu? Şu anda butik oteller, alternatif turlar, deneyim turları, işte karavan, kampçılık, hani bunlara yöneldik biraz daha bu pandemi sebebiyle. Ama hala yaşıyor bir şekilde. O yüzden çok keyifli, hiç ölmeyecek bir sektör olarak görüyorum. Yeter ki isteyelim yani. Biz istedikten sonra sektörümüz çok keyifli. Ama çabalamak gerekiyor. En alttan başlamak gerekiyor. Öyle düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlarımız işte staj için başvuruyorlar ya da mezun olduktan sonra çalışmak için başvurdukları birçok firma var. Ama biraz da seçici olmak gerekiyor, değil mi? Sen mesela firmaları araştırırken, hangi otelde çalışacağına karar verirken sen hangi kriterlere dikkat ettin? Aday arkadaşlarımıza neler önerirsin bu konularda?
Hı hı. Zaten okulumuz Yaşar Üniversitesi'nde bizim otellere gittiğimizde de otellerden misafir gelen çalışan arkadaşlarımız hep gerçekten 5 yıldızlı İzmir'in 5 yıldızlı otellerinden çok deneyimli insanlardı. Ben de bu anlamda zincir otel olmasına, yani bir dünya markası olmasına öncelikle önem verdim. Swiss Otel'de çalıştım, Mövenpick Otel'de çalıştım sizin de dediğiniz gibi. Zaten okulumuzda da hep bu tür 5 yıldızlı otellerin müdürlerini ağırlamıştık. Ve hep zincir olmasına bizim de hocalarımız çok önem veriyordu. Benim de kriterim bir dünya markası olmasıydı. Yaptığım hiçbir işten orada gocunmadım. Yani ön büroda çalıştım, dediğim gibi satışta çalıştım. Yani sizin orada çabanız, kendinizi sevdirmeniz, ne kadar işi istediğiniz ya da iş ayırt etmemeniz, bunlar tabii mutlaka dikkatini çekiyor karşı tarafın. Bir de işin güzelliği çoğu zaman yaptığınız stajlardan sonraki ilişkileriniz mezun olduğunuzda size çok daha güzel kapılar açabiliyor. Yani o staj dönemi o yüzden çok önemli. Bir de öncesinde böyle gönüllü, istekli olarak da hatta sırf zorunluluktan değil de istekli olurlarsa, gönüllü olarak da çalışmak isterlerse çok iz bırakıyorsunuz gerçekten. O staj dönemindeki ilişkileri koparmamak, orada kendini ifade edebilmek, gösterebilmek mezun olduktan sonra çok kapılar açacaktır diye düşünüyorum arkadaşlarımıza. Yani onu önemsiyorum. Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla uzun yıllardır da deneyimlediğin farklı bakış açıların var. Şu soruyu yöneltmek isterim sana. Turizm sektörü gelecekte neye ihtiyaç duyacak? Nasıl adaylara ihtiyaç duyacak?
Turizm sektörü dediğim gibi yani turizm sektörü hep var olacak ama değişkenlik gösterebiliyor bu yaşadığımız pandemi süreci gibi. Daha alternatif, daha nasıl söyleyebilirim? Mesela eskiden deniz, kum, güneşti belki turizm ama şimdi gastronomi, sanat, kültür çok daha geniş bir pencereden bakabiliyoruz. Şu anda mesela biz Acenta'da ağırlıklı olarak belki işte bu kalabalık turlar falan yapamıyoruz şu dönemde ama yine de insanlar hobilerini devam ettirmek istiyorlar. Biraz daha biz şu an münferite döndük. Daha butik oteller şu an tercih ediliyor. Dediğim gibi böyle alternatif şeyleri tercih ediyorlar. Gastronomi turları gibi. Turizmi hiç yani elbet ayağa kalkacağız tekrardan. Biraz şu anda durgun bir dönem geçirsek de. Ama turizm sektörü çok daha bence artık geniş açıdan bakmaya başladık. Dediğim gibi deniz, kum, güneş değil, bir sürü sanatsal, kültürel etkinlikler geldi artık. Yani iyi olacak diye düşünüyorum.
Biraz da gelecek perspektifiyle neler olabilir diye aslında adayların kendilerini farklı alanlarda da geliştirmeleri gerekiyor. Sadece bir alan özelinde değil, kendilerine daha kültürel anlamda bilgiler katarak, daha gelişmeleri takip ederek dünyadaki uygulamaların Türkiye'de nasıl olabileceği konusunda bilim adamlarının, duayenlerin yapmış oldukları araştırmalar ve bu alandaki çalışmalara dikkat ederek aslında mesleki anlamda kendilerini daha da geliştirebilirler. Çünkü turizm senin de söylediğin gibi hele ülkemiz bir turizm cenneti.
Mutlaka. Evet.
Dolayısıyla her anlamda pandemi de olsa her koşulda insan ihtiyaçlarının karşılanabileceği şekilde ona ayak uydurabilecek şekilde yeni yollar, yeni yöntemler oluşacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet,
Çok keyifli bir söyleşiydi ama söyleşimizin sonuna geldik.
evet, evet.
Maalesef benim tüm konuklarıma ilettiğim bir sorum var. Onu da sana yönelterek bu söyleşiye son vermek istiyorum.
Tamam.
Yaşar Üniversitesi dersem bana nasıl bir tanımlama yaparsın?
Yani Yaşar Üniversitesi'nde 5 yıl lisans dönemi, 2 yıl yüksek lisans yapmış biri olarak yani benim için aile demek, samimiyet demek, dostluklar demek yani bende çok önemli bir yeri var. Ben mezun olurken de çok üzüle üzüle ağlaya ağlaya mezun olmuştum.
Yaşar Üniversitesi'nin gerçekten çok şey kattı bize. O bölümde okuduğum için, Yaşar Üniversitesi'nde okuduğum için çok şanslı hissediyorum kendimi. Gerçekten çok güzel bakış açıları kattı. Hatta mezun olurken mezundan tavsiyeler diye bir video çekmiştik biz. Orada da ben mezuniyet günü hem çok duygulanmıştım hem de okulumuzla ilgili, hocalarımızla ilgili yine konuşma fırsatım olmuştu. Ben çok güzel bir üniversite hayatı geçirdim. Herkese çok da tavsiye ediyorum. Çok iyi, yani benim için çok kıymetliydi. Hocalarımla hala görüşüyorum. Geçen gün ekonomi hocamla yazıştım. Yani sadece turizm değil, biz orada ekonomi, işletme, hukuk bu dersleri de aldık. Geçen gün hatta Umut Halaç ekonomi hocamla bir yazışma fırsatım oldu. Yani dostluklarıma evet, buradan selamlar olsun. Hala da hocalarımla görüşüyorum. Yaşar Üniversitesi benim kendimi çok geliştirmemi sağladı. Çok mutluyum. Kardeşim de benim Yaşar Üniversitesi mezunu. O da turizm işletmeciliği okudu. Daha ne diyebilirim yani? <chuckles>
Harika. Ne kadar güzel sizlerle tekrar birlikte olmak. Mezuniyet sonrasında da sizin başarılarınız her zaman bizim için gurur kaynağı.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla mezuniyetten sonra aslında sonraki süreçte sektörde yine karşılıklı bilgi alışverişimiz devam ediyor. İşte bazen siz çalıştığınız işletmelerde stajyer olarak öğrenci arkadaşlarımızı talep ediyorsunuz ya da iş başvurularında onlara öncelik veriyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla karşılıklı bir iletişim halindeyiz.
Kesinlikle.
Ne kadar güzel. Sana iş hayatında, kariyer yolculuğunda başarılar diliyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğun için.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için.
Samimi bir şekilde tüm duygularını bizlerle paylaştığın için, izleyicilerimizle paylaştığın için çok teşekkür ediyorum sevgili Sezin.
Ben çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımıza da elimden geldiğince staj olsun, acentamızda ya da otelimizde yardımcı olmaktan çok onur duyarım.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu da çok önemli bir fırsat değerli izleyicilerimiz için.
Evet.
Belki de sektörle ilgili şu an biliyorsun tercih dönemi var. Belki de sektörle ilgili, bölümle ilgili sormak isteyen sorularını olursa Sezin'le irtibata geçebilirsiniz.
Çok memnun olurum.
Değerli izleyicilerimiz, lisansüstü kariyer söyleşilerinin bugünkü bölümü burada sona eriyor. Yapımda ve yayında emeği geçen sevgili Cenk, sevgili Mazhar ve sevgili Seçkin'e destek ve katkıları için çok teşekkür ediyorum. Bir başka söyleşide görüşmek dileğiyle tercih döneminde olan arkadaşlarımıza başarılar diliyor. Tüm izleyenlerimize gönüllerinden gelen bir mesleği yapmaları konusunda yollarının açık olmasını diliyorum. Sağlıklı günler efendim.